Selam arkadaşlar. Bugün annem bana çok güzel bir sürpriz yaptı. Bana e, iPad almış annem. Onun kutu açılımını yapacağım. Kutu açılım videosunu. Bu e, iki yüz elli altı gigabayt iPad onuncu nesil oluyor. Wi-Fi oluyor. Bu da kenarını açıyorum böyle arkadaşlar. Kutunun kenarlarını yırttım böyle. Gördüğünüz gibi yeni iPad'in kutusunu açıyorum böyle. Gördüğünüz gibi kutuyu açtım ben. Ee, iPad böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan çıkarıyorum iPad'i. Ee, böyle incecik oluyor. Gördüğünüz gibi. İncecik iPad. Burada e, kullanım kılavuzu çıkıyor iPad'in. Burada da şarj kablosu çıkıyor gördüğünüz gibi. Burada yeni nesil şarj kablosu oluyor. Şarj kablosu. Bu da yeni nesil şarj cihazı oluyor arkadaşlar. iPad'in kenarındaki jelatini çıkarıyorum böyle. Ee, böyle yırtmak zor oluyor arkadaşlar. Ee, işte e, iPad'imiz bu oluyor arkadaşlar.